Merhaba arkadaşlar.
Ve yeni bir videoya hoş geldiniz.
Bugün vlogumuza kayınvalidemgillerden başlıyoruz.
Hoş geldiniz de Altay.
Altay her tarafı karıştırmakla meşgul. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, anneciğim koltuktan in, hadi göster nasıl iniyor.
Hadi göster oğlum.
Koltuktan in.
Koltuktan in.
Altay.
<laughs> Hadi.
<laughs> Altay koltuktan in. Göster hadi.
Hadi koltuk.
Oo,
Ha,
Oo.
biraz hızlı indi.
videonun, videonun başlığı babaannenin evini alt üst ediyor. Öyle başlık atın.
<laughs> Tamam.
Bu çocuk çok fena. <laughs>
Harbi de babaannenin evini alt üst etmiş.
Demin dolapların içine oturuyordu.
Ya ya ya.
Bakın. Burada bütün oyuncaklarını boşaltan.
Bak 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 çiçek gidiyor.
Aa, aa.
Çocuğum bunları sen yapmıyordun annen yokken.
Ne yapıyorsun?
Hii, bak bak bak. Saat dörtten sonra çocuğun böyle agresif saati, böyle her şeyi indiriyoruz.
<laughs> Sonra bakın mutfağı ne hale getirdi.
Hey ay.
Buradaki çekmeceyi boşalttı. Resmen çekmecenin içine oturdu. Oyun yaptı kendine. Ben de şimdi tekrar ekmekleri falan yerleştireyim buraya. Zaten bütün günümüz böyle geçiyor.
Ne oğlum?
Altay dağıtıyor, biz topluyoruz. Bütün günümüz toplamakla geçiyor. Aha, bir de söyleniyor.
Ya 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 duydun mu? Ya ya ya.
Bir de bir de söyleniyor. Puf yapacağım sana.
Ya ya de kuzum.
Bir de söyleniyor.
Ya ya de.
He.
Hala de kuzum. Hala. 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 Hala de. Duysunlar bir hala de de. Kamerayı açınca demiyor. Demiyor.
<laughs> En çok burada merdiven çıkmasını seviyor. Allah'ım. He. Seni gidi Şero.
Hadi yürü.
He.
Hadi yürü.
Hadi. Hadi. Annem de yemek yapmaya başlamış.
Ben de annem deyince bana bir şey anlatıyor zannediyorum.
Menüde ne var?
Ee, tavuk, e, tavuk.
Oo, gulaş. Gulaş.
Ya öyle bir şey aynen. Aynen.
Arkadaşlar annem yemeği yapana kadar biz de Mile ile ve Altay'la akşam yürüyüşüne çıktık. Evde otur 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 sıkıldık. O yüzden bir tur atıp gelelim dedik. Bayağı da vakit geçti. Aradan kırk dakika mı ne geçti? Altay'ın Allah'tan üzerine battaniye de almışım. Hava karardı ve hava gerçekten soğumaya başladı. Biz döndük. Altay yemeğe başladı. Dayanamadı. Çok acıktı benim kuzum. Aa, kapa ağzını, kapa. Kapa, çok ayıp.
Cihat nereye geçiyor?
Ben oraya geçiyorum.
Ben buraya geçiyorum.
Buraya.
Ben de içeri geçiyorum o zaman.
Her zaman burada.
Herkes yerini alsın. Bakın. Ee,
<laughs>
Gırı gırı gırı. Gırı gırı gırı.
et Allah.
Ee, Mile'ye az olanını vereyim.
Et kavurma, yanına da pilav var.
Sting, sting. Dur.
Abo. Abo.
Tamam, kafayı yedi.
Ne oluyor? <gasps> Aa.
Bak şimdi bak. Altay ayağına bakalım bir. Kok kok. Oo, sting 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 sting. Sting lan. Lan.
Lan stinkt diyorum, stinkt. Hmm.
Hakan tamam, ara ver. Hallo.
Lan stinkt.
Dur. Hakan ara ver, dur.
Ich kann schon. Dur. Deliriyor.
Ay, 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 ay.
Dur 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 dur. İki dakika.
Bu arada arkadaşlar görümcemin odasını beraber yeniledik. Ben de ufak dokunuşlarda bulundum. Burası mesela makyaj e, köşesi.
Babacım, babam, oğlum benim.
Buraya hatırlıyorsanız burayı, bu tabureyi her yerde aramıştık.
Oğlum.
Buraya ufak tefek dekorasyonlar aldık. Burası yatağı. Üstüne bu çerçeveyi astık.
Ah! Hast du Pupsi gemacht?
Burada da iki tane raf eksik.
Hast du Pupsi gemacht?
Onlar da <laughs> Hakan'ı bekliyor. Hakan'ın işi bakın. Ee, bizim evdeki gibi içine böyle çiçek, resimler falan koymak istiyoruz.
Ya bir iyileşince orayı yapmam lazım.
Burası çünkü çok boş duruyor. Onun dışında buraya böyle ufak dekorasyonlar aldık.
Oo.
Buraya boy aynasını koyduk böyle. Burada e, çalışma masası var.
Hast du Pupsi gemacht, du Kleine?
Burada da iki tane böyle oturmalık büyük yastık aldık. Miley, buraya masayı hala almadınız mı? <laughs>
Aa.
Buraya ekstra küçük bir sehpa aldık. Ne kadar oldu? Herhalde üç hafta olmuştur. Ödendi ve almaya gidemediler <laughs> anlaşılan.
Hı?
Burası böyle bakın.
Nerede o sehpa? E, alıp gelsek ya.
Poco'da.
Niye almaya gitmiyorsunuz?
Öden ya ha bilmiyorum, unuttular herhalde.
E, gidelim. Arabaya sığar mı?
Evet, küçücük bir şey, böyle küçük sehpa.
E niye baştan almadınız?
Biz e, yetişemedik. O, geç kalmıştık. Saat akşam yedide kap.
Nasıl? Einfach Ikea'nın beyaz şeyleri gibi düz.
Ya küçük bir sehpa.
İyi gidelim alalım.
Ee, burası da bakın Miley'in kitap köşesi.
Gel.
Kitap okumasını çok seviyor. Burada olan bütün kitapları okudun mu Miley? Hepsini okudun mu? Birkaçı eksik ama çoğunu okumuş. Dararararam. Hatta bir tanesini bana ödünç verdi. Arkadaşım tavsiye etti. Muhakkak oku dedi. Miley'de kesin vardır. Bu kitabın ikinci bölümü. İlk bölümünü okuyacağım. Hoşuma giderse bunu da okurum. Bu ne Miley?
Nee.
Das sind, das sind ja auch aynı kitap şeyden. Bu ne mesela?
Eine Autorin, abla.
Ach so, aynı yazardanmış hepsi.
Meine Lieblingsautorin.
Aa, <laughs> ne yaptınız?
Wow, Altay.
Wow. Disco, disco, partizani. Whoop, whoop, whoop.
Uy. Sil kuzum
Hadi.
Hadi sil anneciğim, pislettin.
yerleri.
Ha?
Aferin.
Sil sil salla kafayı da salla. Salla kafanı uzun.
Allah.
Babaannesi
Aferin anneciğim. Her yeri de pislettik bak, temizleyip de gideceğiz biz.
Evet. Evet. Ev
Ya bak
<laughs>
bakımlı.
nereye siliyor, bak bak bak. Heh.
Ha orayı da sil ha.
Oraları sil kuzum. Sil oğlum.
Aferin.
Aferin babacığım. Sil oğlum sil. Allah gitti. Allah yetişemiyor. Heh.
Aferin anneciğim, hadi sil.
Aferin.
Sil hadi.
Sil oğlum sil.
Kafaya bak.
Ha? Aferin benim oğlum.
Kafaya bak, kafada sallanıyor.
Kafada sileyim.
Evet. Bravo Altay'a.
Günaydın arkadaşlar. Vlogumuzun ikinci gününe hoş geldiniz. Biz yine yoldayız.
Altay, Altay merhaba de oğlum.
Merhaba.
Merhaba. Ağzı da bretse. Merhaba de.
<laughs> Biz bugün abimle yengeme kahvaltıya gidiyoruz. Biz ekmekleri aldık burada.
Hayatım memesini verir misin?
Efendim verelim. Altay'ın memesini verelim. Al anneciğim, al memeni. Ee, biraz geciktik her zamanki gibi ama Altay'ın suçu. Ya memesini unutuyoruz ya suyunu unutuyoruz ya yani muhakkak bir şeyler unutuluyor, tekrar eve dönüyoruz. Bugün de aynen öyle olduğu için biraz gecikeceğiz ama yapacak bir şey yok.
Öyle mi baba?
Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden. <laughs> Neyse arkadaşlar, abimlerde görüşmek üzere. Oh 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 oh, her şey hazır.
Altay nerede Altay?
Oo, yengem bir de bakın muhlama yapmış. Uzuyor uzuyor bak, oy biraz geciktik ama yine de uzuyor. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık.
Gel.
Yengemin doktor randevusu vardı, oraya gitti. Abim de yeğenimi yatırmaya gitti.
Kuş.
Biz de üçümüz burada oturuyoruz.
Kuş buldum kuş. Kuş.
Altay nedense burada daha güzel meşgul oluyor.
Kuş.
Bilmiyorum, burada tek başına oynuyor.
Babacım kuş var kuş.
Evde hiç böyle tek başına oynamıyor.
Ay. Ay. Annesi bak kuş. Kuş.
Bakalım mı? <gasps> Bakayım.
Oo. Bak kuş.
Wow.
Gel. Gel.
Geçen de öyle kandırdın, şimdi de kandırıyor.
Bir şey getir hemen. İçine bir şey koyalım, getir. Hanimiş kuş? Kuş gel gel. Uy bak. Allah seni ne yapmasın çocuk. Sakatız oğlum.
Bak Altay bak.
Altay kuş. Ay kuş kuş kuş. Hala.
Hala.
Hala. Allah. Şurada köşede resmen hala hala diye bağırıyordu. Hala. Hala de.
Anne. Tipe bak Allah.
Gel.
Warum bist du nass?
Çok ıslak. Arkadaşlar <laughs> yolumuz yine kayınvalideme düştü. Aslında bugün buraya gelmek hiç planda yoktu. Ama annemin yeni yemek masası gelmiş. Bakın şimdilik belki kendi videolarında görmüşsünüzdür. Bahçe masasını kullanıyor geçici olarak. Yeni yemek masası sipariş verdi. O da bugün gelmiş. Daha doğrusu iki gün önce veya üç gün oluyor herhalde geleli. Ama bugün e, alma imkanımız var. O yüzden Hakan bugün arkadaşıyla yeni yemek masasını alıp getirip kuracaklar. O yüzden yani bir de dönüşte annemlere uğradık. Hakan arkadaşını bekliyoruz şimdi. O büyük dolmuşla gelecek. Onunla da e, yeni masayı alıp gelecekler. Bugün yemekler benden. Meksikan tarzı yemek yapacağım bugün. E, biberli, soğanlı kav- e, kıymayı kavuruyorum. Salçalı sos ekleyeceğim birazdan. Bu harcı da e, yulaflara sarıp üzerine peynir serpip fırında pişireceğim. Bakın arkadaşlar, <clears throat> kıymayı kavurduktan sonra hem domates salçası hem biber salçası ilave ettim. Sonra da barbunya ve mısır ekledim. Şimdi baharatları ekliyorum. Baharat olarak karabiber, kırmızı biber, sarımsak tozu arıyorum. Ha, sarımsak tozu burada ve tuz katacağım. Şunu alayım. Şimdi bir de böyle konserve domatesi ekliyorum.
Görüyor musun?
Arkadaşlar harcımız hazır.
Öyle dedi, resmen öyle dedi.
Harcını şimdi böyle lavaşlara sarıp fırın kabına yerleştiriyorum. Wrapleri sardık arkadaşlar. Sardım. <laughs> Şimdi bunun üstüne azıcık krem fraiche süreceğim. Bakın. Ondan sonra da üzerine peynir ekleyeceğim. Normalde serpme peyniri alırım, yani rendelenmiş, ama unuttum almaya.
Uuu, annem mamam yapıyor.
O yüzden artık bunları kullanacağım.
Bu ev bayağı büyükmüş kız. Aa, kameralar karşıdan beni çekiyor. Evi kontrol ediyoruz böyle.
Yemekler hazır. Peynir yetmedi.
Evet, e, yeni masada geldi.
Bu peyniri kullanmak zorunda kaldım.
Buraya kondu.
Ee, bunları da şimdi fırına süreceğim arkadaşlar. Peynir eriyene kadar, güzelce e, kızarana kadar fırında pişireceğim.
Evet, bunun üzerine mozzarella koydum. Ne yapsın, evde peynir yok. Yok, peynir yok. Fakir evi olduk arkadaşlar. <laughs>
Herkesten meraklı Altay.
Sen şunu.
<laughs> Anneciğim ne var?
Neymiş?
<gasps> Wow.
Oo. Hey. Dur bakalım tamam.
Hadi guck mal.
Yavaş. Altay. Altay. Bir sorunumuz var. Masayı kurmadan yemek yiyemeyeceğiz mi? <laughs>
Yerde yersiniz artık.
Hakan da arkadaşını yolcu etmeye gitti. Arabayı geri verecekler. Ondan sonra gelecek. Biz de o gelene kadar masanın paketini bir açalım dedik. Belki kurarız bakalım. Aslında ben kurarım ya hemen.
E kur hadi.
Kapatıyorum bir daha bunu.
Arkadaşlar çekmeyi unuttum.
Böyle konuşan adam iki ay.
Herkes yemeğini yedi ancak aklıma geldi. Nasıl olmuş?
Cihan'ı çek. Eline sağlık hayatım.
Burası anneme emanet ettim. Yakmış üstüne hafif.
İlkay yanmadı.
Ora güzel taraf.
Çıtır çıtır oldu diyor.
Bak burası Ayşe.
Güzel çıtır çıtır oldu.
Burası Ayşe, burası İlkay. Bak daha güzel duruyor İlkay.
Vallahi benim bir daha güzel oldu. Bakın ne güzel çıtır çıtır oldu.
Neyse. Çok güzeldi biraz.
Gelin kaynana kavgası var burada.
<laughs> Ben bittim.
Eline sağlık hayatım.
Cihan geldi. Cihan'a yerimi verdim.
Ay, hadi bakalım.
Burada sandalye eksikliği var hala.
Yavaş oğlum, yavaş.
Masa geldi. Sandalyeler eksik.
Masayı gösterdin mi
<laughs>
Taksi taksi.
abi? Bak bacak arası gösteriyorum aslında.
Nay nay göstermeyeyim.
Bak bacak arası.
Onu annem
<laughs>
Harika.
<laughs> onu annemin kanalında görürsünüz artık.
Ya göster. Sonra tekosunu koy.
<laughs>
Ne fark eder?
Neyse arkadaşlar. Biz neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Biz birazdan eve gideceğiz. Altay'ı yatırmıştım yemekten önce. Hakan <clears throat> Altay'ı da yatırmıştım yemekten önce. Onu alıp evimize gideceğiz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.